Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, merhameti ve affı her birimizin üzerine olsun. Amin. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaratılmışların en merhametlisiydi. Merhametin kaynağı ve yaratıcısı olan, Rahman ve Rahim olan Allah'ımız Celle Celaluhu son peygamberini de merhametle donattı. Onu bütün insanlardan üstün kıldı. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik ayetiyle de değerini bir kez daha bize anlattı. Tevbe suresinde şöyle geçer. Size kendi aranızdan öyle bir peygamber geldi ki, sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. Kalbi sizin için titrer. Müminlere karşı pek şefkatli ve merhametlidir. Efendimiz Zeyd bin Harise ile birlikte Taif'e gittiğinde Taif halkı ona kötü davranmıştı. Kendilerini İslam'a davet eden peygamberimize hakaretler etmişler, kovup alay etmişlerdi. Efendimiz'i ve Hazreti Zeyd'i çocuklara ve şehrin ayak takımına taşlattılar. Atılan taşlarla ayakları kanayan Efendimiz'i korumaya çalışan Hazreti Zeyd de radıyallahu anh başından yaralandı. O yıl hüzün yılıydı. Efendimiz eşini, amcasını kaybetmişti. Sevdiklerinin acısı daha çok tazeydi. Üzgündü, yorgundu. Nihayet Hazreti Zeyd ile beraber zorlukla bir bahçeye sığındılar ve orada dua etti. Allah'ım, güçsüzlüğümü, çaresizliğimi, insanlar tarafından hor ve hakir görülüşümü sana arz ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Herkesin zayıf görüp üzerine yüklendiği çaresizlerin Rabbi sensin. Eğer bana karşı bir gazabın söz konusu değilse, başıma gelen bu belalara, çektiğim bu sıkıntılara aldırmam. Ancak senin rahmetin bunları da göstermeyecek kadar geniştir. İşte bu dua ki dostlar, iki cihan güneşinin mübarek dilinden döküldükten sonra ayakları kanamış, canı acımış, yüreği acımış ve çaresizliğini Rabbine arz eden merhamet peygamberini Yüce Allahu Teala merhametiyle teselli edecekti. Hazreti Cebrail aleyhisselam şöyle dedi: Allah insanların senin hakkında söylediklerini işitmiştir.
Onların seni korumaya yanaşmadıklarını da biliyor. Eğer sen istersen Allah, şu iki yalçın dağı üzerlerine çöktürüp onları helak edecek. O ki, şefkat ve merhamet peygamberiydi. Hayır, Taif halkına beddua etmedi. Haklarında kötülük dilemedi. Merhamet etti, affetti. Hayır, ben lanet okumak için değil, alemlere rahmet olmak için gönderildim. Ben Rabbimden, onların neslinden gelecek insanlardan, sadece Allah'a ibadet eden ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayan bir nesil lütfetmesini diliyorum. Yine kendisine ve ashabına eziyet, işkence eden Mekkeli müşriklere, kıtlık zamanında bu defa onlar açlıktan kırılırken bol bol erzak göndermişti. O ki, eziyet görüp kovulduğu, hicrete mecbur bırakıldığı Mekke'ye fetihle birlikte tekrar döndüğünde intikam almak için değil, gönül almak için gitmişti. Kendisinin güzel huylarını henüz peygamberlik gelmeden önce de bilen Hazreti Hatice annemiz radiyallahu anha bunu birçok defa kendisine de söylemişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine ilk vahiy geldiğinde endişeye kapılmış ve evine gelerek Hatice annemizden kendisini örtmesini söylemiş ve "Bana bir hal olmasından korktum" demişti. Hazreti Hatice, eşini onda var olan o güzel hasletleri anarak şu sözlerle teselli etti. Sakın korkma, Allah'a yemin ederim ki Cenab-ı Hak seni asla utandırmaz. Çünkü sen yakın akrabanı koruyup kollar, onlarla ilişkini sürdürürsün. İş beceremeyen aciz kimselerin elinden tutar, işlerini üstlenir, yoksulu korur gözetirsin. Misafire ikramda bulunursun. Bir musibete, haksızlığa uğrayanlara yardım edersin, diyordu. Hatice annemizin bu sözleri, Efendimizin hayatının peygamberlik öncesi dönemindeki yaşantısını ve ahlakı hakkında bize çok önemli bilgileri sunuyor. Hatta diğer eşi Ayşe annemiz radiyallahu anha bir gün kendisine Peygamberimizin ahlakı hakkında soru sorulduğunda şöyle cevap verecekti. Siz Kur'an okumuyor musunuz? İşte onun ahlakı Kur'an'dı.
Peygamber Efendimiz, insanlığın olmasını gerektirdiği bütün erdemleri şahsında taşıyordu. Kur'an-ı Kerim'de, eğer sen kaba, katı yürekli olsaydın, kuşkusuz etrafından dağılır giderlerdi buyurulmuştu. Kendisi bir şey öğreteceği veya ikazda bulunacağı zaman, önce karşısındakinin gönlünü alır, onu biraz yumuşatır, sonra söyleyeceklerini söylerdi. Yumuşak huyluluk anlamına gelen hilm sıfatına sahip olan Efendimiz aleyhisselam, en kızılacak durumlarda bile soğukkanlılığını korumuş, karşısındaki muhatabı ikna yoluyla sinirlendirmeden bilgilendirme yoluna gitmiştir. Bir gün zina etmek için kendisinden izin isteyen gence karşı ortaya koyduğu çok önemli bir tavır vardır. Bugün gençlerin eğitimlerini üstlenenlere örnek olacak mahiyettedir bu. Şöyle olmuş, Kureyş kabilesinden bir genç Efendimizin huzuruna gelmiş. Ey Allah'ın Resulü, ben çok zorlanıyorum. Bana zina etmek için izin veriniz, dedi. Orada hazır bulunan sahabeden bazıları bu isteği İslam terbiyesine aykırı gördükleri için sus sus diyerek genci azarladılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem son derece sakin bir şekilde yanıma gel, şöyle otur diye yer gösterdi. Sonra onunla sohbet etmeye başladı. Söyle bakalım, bir başkasının senin annenle zina etmesini ister misin? Genç, sana feda olayım ey Allah'ın Resulü, böyle bir şeyi asla istemem dedi. Yine, zaten hiç kimse annesine böyle bir şeyin yapılmasını istemez, doğru, dedi. Yine sordu, başkasının senin kızınla zina etmesine razı olur musun? Genç, sana feda olayım ey Allah'ın Resulü, razı olmam, dedi. Hazreti Peygamber de, zaten hiç kimse kızıyla zina edilmesine razı olmaz, dedikten sonra kız kardeşi, halası ve teyzesiyle zina edilmesine razı olup olmayacağını da sordu. Genç, her sorulana, sana feda olayım, hayır istemem elbette, dedi. Artık hatasını anladığını görünce, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini bu gencin omzuna koydu. Allah'ım, bunun günahını affet, kalbini temizle ve uzuvlarını günah işlemekten koru diye dua etti. O gencin anlatımıyla öğreniyoruz ki, evlilik çağı gelip çatana kadar ve sonrasında da kalbinde böyle bir zina duygusu yer almadı.
Tevazu sahibiydi. Tevazu alçak gönüllü olmak, kendi hatasına yönelmek, onu fark etmek, nefsine haddinden fazla değer vermemek ve gururdan, kibirden uzak bir hayat tarzı yaşamak anlamına geliyor. Yani böylece Allah'ın takdir ettiğini gönül hoşluğuyla kabul edip, lütfun da hoş, kahrın da hoş diyerek ona teslim olmak. Nitekim Rabbimiz o mütevazi insanların davranışlarını açıklarken, Rahman'ın kulları yeryüzünde vakar ve tevazuyla yürüyen kimselerdir buyurmuştur. Görüyoruz ki bu vasfı taşıyanlardan maksat alçak gönüllü, huzur ve vakar içinde olan kimseler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta şöyle buyuruyor. Allah bana birbirinize karşı mütevazi olup alçak gönüllü davranmanızı ve hiçbir kimsenin diğer bir kimseye karşı böbürlenmemesini vahyetti. Hazreti Ömer radıyallahu anh da yine bu konuyla ilgili şöyle bir olayı naklediyor. Bir gün izin alarak Hazreti Peygamber'in huzuruna girdim. Baktım ki üzerinde oturduğu hasır vücudunda iz bırakmış. Çevresinde bir avuç arpa, deri bir kırba ve bir miktar selem yaprağı var. Bu manzarayı görünce üzüldüm, ağlamaya başladım. Bana, ya Ömer, niçin ağlıyorsun deyince, ey Allah'ın Resulü, nasıl ağlamayayım? Şu hasır vücudunuzda iz bırakmış. İçinde bulunduğunuz şu odada da neredeyse hiçbir şey yok. Halbuki bugün Kayser'le Kisra ırmakların kenarında meyveler içinde yaşıyor. Fakat siz Allah'ın elçisi olduğunuz halde bu haldesiniz. Bunun üzerine Allah'ın Resulü doğruldu ve şöyle dedi. Ya Ömer, dünya nimetlerinin onlara, ahiret nimetlerinin de bize ait olmasına razı değil misin? Peygamber Efendimiz aleyhisselam, Kabe'nin çevresinde otururken bazen yanına kimsesizler ve fakirler gelirdi. Onlarla bizzat kendisi ilgilenir, sohbet eder ve elinde imkan varsa yardımcı olurdu. Müşrikler bu durumu görünce yüzlerini çevirerek Allah'ın aramızdan kendilerine hidayet ve ihsanda bulunduğu kimseler bunlar mı? Biz bunların mı arkasından gideceğiz diye küçümsediler. Şayet onları yanından uzaklaştırırsa kendisini ziyaret edebileceklerini ifade ettiler. Yani biz zenginiz, fakirlerle oturup kalkmayız. Etrafındaki fakir fukarayı, garipleri kovarsan yanına geliriz. Buna rağmen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o gariplere sahip çıkmış ve onları meclislerine alıp beraber oturmaya devam etmiştir.
O engin tevazusuyla çocuklarla da her fırsatta ilgilendi, şakalaştı, gördüğünde onlara selam verdi, hal hatırlarını sordu. Hatta hasta olduklarında ziyaretlerine gitti, onların kusurlarını hoş karşıladı. Efendimiz aleyhisselam çocuklara rengi, cinsiyeti ne olursa olsun eşit davranılması gerektiğini öğretti bizlere. İslam öncesi Arap toplumunda uzun süredir yerleşen o pis adetler vardı. Onlardan bir tanesi kız çocuklarına karşı uğursuzluk isnat etmek, onlara karşı kötü davranmaktı. Bu sebeple özellikle kız çocuklarına çok özel ilgi gösterdi. Efendimiz torunlarını evde bazen sırtına, bazen karnının üzerine alıp eğlendirdiği rivayet olunur. Hatta zaman zaman camide namaz kıldırırken bile çocuklar onun omzunda veya sırtında olurlardı. Mesela Hazreti Zeynep validemizden kız torunu Ümame işte bu çocuklardan biri. Efendimiz aleyhisselam onu namazda omzuna alır, rükûa gittiğinde yere bırakır, kalktığında tekrar omzuna alırdı. Bazen secdeye gittiğinde Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in de gelip sırtına bindiği olurdu. Secdeden kalkarlarken onları yumuşak bir şekilde alıp yere bırakırdı. Secdeye gidince onlar yine mübarek sırtına binerlerdi. Bu durum namaz bitene kadar bu şekilde devam ederdi. Onları hiç azarlamadı, hiç kızmadı. Alıp dizlerine oturttu. Ebu Hureyre radıyallahu anh bir gün Allah Resulü ile sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çıktılar. Fatıma radıyallahu anha annemizin evine geldiklerinde Peygamberimiz Hazreti Hasan'ı kastederek "Küçük adam orada mı? Küçük adam orada mı?" buyurdu. Küçük Hasan radıyallahu anh yalpalıya yalpalıya geliyordu. Efendimiz aleyhisselam tebessüm etti ve kucakladı. Ey Allah'ım! Ben onu seviyorum. Senin de onu ve onu sevenleri sevmeni niyaz ediyorum buyurdu. Ve sevgide adaletliydi. Bir gün Peygamberimiz Fatıma annemizin evine gitmişti. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh içecek bir şey istedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir koyun sağmaya yöneldi. O zaman Hazreti Hasan yanına geldi radıyallahu anh. Ama Efendimiz sağdığını ona vermemişti. Bunun üzerine Fatıma annemiz Hazreti Hüseyin'i mi daha çok sevdiğini sorduğunda şu cevabı aldı. Hayır, o ondan önce içecek istemişti. Yani tabiatıyla adaleti ne kadar sevdiğini daha iyi anlıyoruz.
Tebessüm ederdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kahkahayla güldüğüne kimse şahit olmamış. Çocuklarla şakalaşan, ümmetine de bunu tavsiye eden Efendimiz, torunu Hazreti Hasan'a dilini çıkartır, Hasan da onu taklit eder gülerdi. Hazreti Enes'e radıyallahu anh, iki kulaklı diye takılır, bazen de perçeminden tutarak şaka yapardı. Bir gün Ensardan yaşlı bir kadın yanına geldi. Ya Resulallah, Allah'ın beni cennete sokması için ne olur dua et deyince, bilmiyor musun? Yaşlılar cennete giremez, dedi Efendimiz. Kadıncağız üzülüyordu. Hemen bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, üzülme, cennette ihtiyar olmayacak, herkes genç yaşında olacaktı. Bunu duyunca yaşlı kadın tebessüm etti. Latife yaparken daima ölçüyü gözetir, alay edip küçük düşürmezdi. Şaka bile olsa sözün daima doğrusunu söyler, yaptığı şakalar karşısındakini ancak mutlu ederdi. Onun şakaları bazen bir çocuğu neşelendirmek için, bazen ashabından birinin kalbini ferahlandırmak, bazen de ailesini mutlu etmek içindi. Hazreti Süheyb radıyallahu anh bir hatırasını anlatıyor. Gözüm ağrıyordu ve bunu Efendimiz'e söyledim. O esnada hurma yiyordum. Efendimiz, hem gözün ağrıyor, hem hurma mı yiyorsun diye şaka yaptı. Ben de, ey Allah'ın Resulü, ben ağrımayan tarafımla yiyorum dedim. Efendimiz aleyhisselam öyle bir tebessüm etti ki onun mübarek dişlerini gördüm. Zahir bin Haram adında cesur bir sahabi vardı. O çölde yaşar, Medine'ye zaman zaman geldiğinde Peygamber Efendimiz'e hediyeler getirirdi. Efendimiz aleyhisselam da o bölgeden geçerken kendisine uğrar ve çölde yardımcı olacak malzemeler götürürdü. Kendisini çok seviyordu. Zahir bizim köylümüz, biz de onun şehirlisiyiz diyerek latife ederdi. Bir defasında Zahir, yetiştirdiği mahsulleri getirmiş, Medine pazarında satıyordu. Allah Resulü onu görünce sezdirmeden yanına gitti, arkasından tutup kavradı. Zahir önce bırak beni kimsin diye bağırdı. Dönüp Efendimiz'i görünce ona sarılıp başını göğsüne yasladı. Efendimiz, köle satıyorum yok mu alan diye şaka yaptı. Zahir ufak tefek biriydi. Ey Allah'ın Resulü, satmaya kalkarsan senin elinde kalırım. Beni kimse almaz deyince Efendimiz aleyhisselam tebessüm etti. Ama sen Allah katında ne kadar değerlisin biliyor musun? Buyurdu.
Savaşta dahi bazı kurallar vardı. İslam'da esas olan sulhtur kardeşlerim, yani barıştır. Savaş, zorluk zamanında istisnai bir durumdur. İslam'da savaş kan dökmek için, kuru bir toprak kazanma gayesi için, ganimet elde etmek için yapılmaz. Savaş, cihadın bir parçasıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ordu kumandanlarına verdiği emirlerde şöyle buyuruyordu. Müşriklerden olan düşmanlarınızla karşılaştığınız zaman, onları İslam'a davet edin. Kabul ederlerse onlar sizin kardeşlerinizdir. Kabul etmezlerse İslam devletine itaat etmeye davet edin. Onu da kabul etmezlerse Allah'tan yardım dileyerek onlarla harp edin. Hiçbir zaman savaşlarda asıl hedef olarak düşman birliklerini imha etmek olmamıştı. Bu yüzden hiçbir şekilde toplu imha girişimlerinde bulunulmadı. Her zaman barışa önem verdi. Hudeybiye barışı onun hayatında büyük bir zaferdir. O yüce peygamber Mekke'yi bile kan dökmeden fethetmiştir. İsteseydi onlara zulmeden Mekkelilerin hepsi kılıçtan geçirilebilirdi. Mekkeliler bir yanlışlık yapıp İslam ordusuna saldırmasınlar ve kan dökülmesin diye onlara mağlubiyeti peşinen kabul ettirdi ve şöyle dedi: Kim Kabe'ye sığınırsa emindir. Kim evinin kapısını kilitler ve kendi evinde oturursa ona kesinlikle dokunulmayacaktır. O da emindir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde Mekkelilerin kuvvetlerini dağıtıyor ve kan dökülmesini önlüyordu. Bugün sözde modern denilen dünyada olan savaşlarda, zulümlerde neler görüyoruz? Gazze'de yaşananlar ortada, şimdi Batı Şeria'da. Haberlerden takip ediyoruz, içimiz yanıyor değil mi? Siviller, ağaçlar, tarlalar bile yok ediliyor. Her şeye olduğu gibi savaşa da ayrı bir mana kazandırmıştı. İnsanlar ölmeden, mamur yerler harap olmadan, dünya ateşe verilmeden de savaşın olabileceğini gösterdi. Savaş sonrasında düşman tarafına ve düşman ölülerine gösterdiği merhamet eşi görülmemiş bir üstünlüktü. Düşünün, bugün üzerinden onca zaman geçmesine rağmen kendisine düşmanlık eden, ona inanmayanlar dahi bu anlattıklarımız karşısında hayır böyle değildi diyememişlerdir. Savaşa katılmayanların dokunulmazlığı vardı. Kadınlar ve çocuklar kesinlikle saldırı hedefi olmayacaktı. Yaşını almışlar, çok yaşlı ihtiyarlara veya kendi işinde gücünde olan ibadetlerini yapanlara dokunulmayacaktı. İşçi ve hizmetçilere dokunulmayacaktı.
Ve yine esirlere çok iyi muamele yapıldığını öğreniyoruz. İslam'a çok aşırı derecede düşman olup Müslümanlara vaktiyle kan kusturanlar hariç, esirlerin hemen hepsi Efendimizin af ve mağfiretinden istifade ettiler. Daha neler neler. Belki dört beş program yavaş yavaş devam edilecek bilgiler var ama süremizi de dikkatli kullanalım. Zamanımızda koşuşturma öyle bir benliğimizi sardı ki, yerinde ve güzelliklerle dolu bir hatıra olarak bırakalım. Bununla iktifa edelim. Anlıyoruz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat Kur'an'da bize buyurulduğu gibi en önemli, en güzel örneğimizdir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i en iyi yaşayan ve anlayan, kendisinin bir kul olarak, insan olarak nasıl yaşadığını, davrandığını en azından birkaç örnekle yeniden hafızamıza kazımış olduk. Salat ve selam olsun ona. Allahu Teala'dan niyazımız bizleri ahirette sancağı altında toplamasıdır. Kendisini samimiyetle örneği kabul eden, sadece kılık kıyafetle değil, nasıl bir aile reisiydi, nasıl bir babaydı, nasıl bir evlattı, nasıl bir ticaret erbabıydı, olaylara karşı nasıl davrandı, tüm bunları hayatımıza uygulayabilmek cümlemize nasip olsun. Şu vakte kadar en değerli sermayeniz olan vaktinizi bizimle paylaştığınız için her birinize teşekkür ediyorum. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. Bir başka yayında buluşmak ümidiyle. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Sallallahu aleyhi ve sellem.